안녕하세요.
Cezveye ilk suyu sonra kahveyi koydum.
Bacım, bacım, bacım.
Nick'e bakalım.
Oynayalım bakalım şu oyunu.
Nerede kaldı bu kız ya? Daha yeni gitti kız, gelir şimdi. Lavabo nerede acaba?
Görmeden yurdumun üstünde.
İleride sağda. Zaten bu lavabo yine hep ileride sağda oluyor. Nick ayağa kalktı ve lavaboya gitmeyecekti.
Dark Web Killer.
Aslında Ariye'nin yanına, benim yanıma yani.
Dünyanın en güzel kızı.
Mutfağa gidecektik. Küçük Heram. Kahveler olduğu zaman fincana döküyordum.
Heyecan yapma, dökeceksin.
Dökerken bir anda omzumda bir el hissettim ve
Benim götümde bir şey hissettiğim anda bir el filan gelirse
aniden arkamı döndüğüm gibi kahveyi açıp Bey! Babam şevuta. Bey bey bey. Ay çok özür dilerim. İsterik olmadı. Hemen geliyorum.
Bu naz ne? Bu naz ne? What is this?
Bir tane bezi soğuk suya tuttum ve Nick'in yanına geldim. Kız sen zaten bezi soğuk suya tutana kadar Nick'in üstündeki kahve kurudu. Nick üzerini silerken bir yandan da konuşuyordum. Aa, gerçekten tekrar özür dilerim. Bilerek yapmadım, kusura bak.
Hey. Un elefante muy elegante.
Abartma, alt tarafı kahve döküldü. Acımadı zaten. Bir de acısın zaten, sen mafyasın kuçke. Nick'in yüzüne baktım. Saçmalama, tabii ki acır, kahve çok sıcaktı.
Lan oğlum beni neden korkutuyorsun lan?
Ve Nick'in üstünü silmeyi bitirdim. Pantolonuna dökülmüştü. Orayı silerken farkında olma. Bey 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 babam şevitanda bey. O yeri silerken Nick gözlerini kapattı. Elini yumruk yaptı. Dudağını ısırdı. Orayı silerken bir anda elimi tuttu. Ne oluyor dermişçesine yüzüne baktım.
Ne oluyor lan?
O da bana baktı. Ne yapıyorsun? Yani yanlış yeri siliyorsun Ariyen.
Pompalamasyon gece gündüz.
<laughs> Daha yeni farkına varıyor küçük Ariyen. Biz de küçük Eysa.
Biz de derin, biz de deriniz.
Sildiğim yere baktım ve gözlerimi bir anda açıldı. Hızlı bir şekilde ayağa kalktım içimden. Ya kızım sen salak mısın? Nereye sildiğimin farkında mısın sen?
Salak mısın Cemile?
Of. Of. Aa, kusura bakma. Bilerek yapmadım. Nick elimi tutmayı bıraktı ve gözüme baktı. Sorun değil. Zaten sorun olmayacak. Sen yani tövbe tövbe. Sen pompalamasyon istiyorsun canım benim.
Pompalamasyon
Ve Nick salona gitti. Arayan kızım sen vallahi salaksın. Hem
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar yani salaklık.
kahveyi döküyorsun hem de of neyse.
Kahveyi fincana döktüm, hızlıca salona gittim. Arayan böyle bir elbise
Kızım sen utanmıyor musun? Çoluk çocuk sahibi kadınsın. İki tane karısı olan adama kaçıyorsun.
giymişti, söylemeyi unuttum. Arayan ben yani, ben desene, ben böyle bir elbise giymiştim diye.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim, seni orada bulurum bak.
Bu arada bir de biraz çirkin olabilir çünkü zaten isteyerek evlenmemişti ve elbiseye fazla önem vermemiş. Kızı bu mu çirkin? Bey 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 bey.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Sonunda getirebildin kahveleri.
Ben seninle uğraşacağım oğlum.
Herkese kahveleri verdim ve koltuğa oturdum. Evet, sırada gidelim. Alalım. Tamam, burayı anlıyoruz.
Şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Nick'le birbirimize 2 saniyelik bir bakış attık. Verdim gitti. O andan itibaren artık hayatım bambaşka olacaktı. Artık mafyaların en büyük timlerinden biriyle evliydim. Yeni farkına varıyor. Part 2.
Yaşlandık gibi erkenden, daha ergenken bu dertlerden tam kurtulduk derken beni her yerden engellemiş. Beni her yerden engellemiş.